Bu bölümde uçağa binip kaçacağız. Ee, ne ne var şimdi? İki sargımız var. Güzel. Şimdi sarmanıza gerek yok. Zaten yeşil can var.
Var mı daha sarım?
Şurada bir mükemmel bir görsel olacak şimdi. Bak kanka buraya, yukarı bak. Uçak geliyor kanka. Uçağı izle kanka. Çok iyi izle kanka uçağı. Bizi kurtaracak olan uçak bu kanka.
Çok iyi lan.
Aynen.
Uuu.
Abi mu- muhteşem ya.
Patladı.
<laughs>
Ferit'in cenabetli ama.
Nasıl ama kanka?
Kanka gerçek hayatta böyle bir şey görsem var ya silahı at, atar böyle yere, tamam mı?
Kur kur
Ay, zombiye böyle e, gel ısır kanka derim yani, anlatabiliyor muyum?
kaçan değil mi? Arkanı dönüp. <laughs> Ee,
Ananı
Yani salarım.
bir de şey işte işte bu falan diyor yani, it's cool falan bir şeyler diyor. Nasıl işte bu abi yani, bunu görüp üzülmeleri gerekmiyor mu normalde?
Oğlum yani deli gibi üzülürüm lan.
Yani tüm hayallerim yıkılır ya.
Acayip aya acayip bir şey olurum ya. Ümidim falan kırılır abi. Bayağı bir kötü
Bu kılıç oldu
Aynen
olurum yani.
kafamda.
Beyzbol sopası var.
aynen. Aynen. Orada niye öyle bir şey yapmışlar anlamadım yani. Niye böyle adamları üzülme sahnesi yerine it's, it's cool.
Telsize basıyorum abi.
Dur dur.
Bas kanka. Ha, bir kere bas. Burada kılıç var. Kılıç alacak olan varsa.
Ben alayım ya. Nerede?
Beni beni koruyun, beni koruyun lan.
Serhat arkanda bir zombi kovalıyor ama.
Hop.
Heh, evet.
Nerede kılıç?
beş altı.
Burada yanımda benim. Ee, sevdim. O çok sekiyor biliyor musun?
Bu ne lan?
Ha.
Lazer var burada alıyorsanız.
Diyorsun.
Lazer mi? Ee, dur bir dakika. Hap map falan tarzı bir şey var mı?
Kamyonun arkasındaydı. Şurada inne var. Tüplerin yanında.
Aynen.
Onu alayım.
Hap aldım.
Hani heh, güzel.
Kurtarma ekibini çağırdığımızda geliyorlar mı kanka?
Abi bende ping var.
Aynen basacağım şimdi ama ondan önce etrafta benzin benzin vesaire bir şey var mı diye bakıyorum.
Şunu şu tüpü şuraya attım mesela.
Nasıl yanlış?
Güzel.
Ay. Ayol.
Aa, lazer nerede? Lazeri ben nasıl
Kamyonun
Araba var ya, arabanın üstünde.
körüm ben lazer? Araba mı kamyon mu?
karşıda kamyon var bak şurada.
Zırhlı araç.
Ha, tamam.
We got weapons over here. Hadi yapıştırak ya.
Dürbün açmada mouse'un ortası. Aynen yapıştırabiliriz artık.
Hmm.
Ben cam mı bassam ya da yok.
Left four Dead ikinin bölümünde bahsettiğim kamyon buydu da hangi bölümde olduğunu hatırlamıyorum.
Kanka şu askeri uçakla mı kaçacağız şunla?
Ha, ha.
Aynen kanka, bu açılacak bu.
Benzin çakıyoruz şu an, tamam.
Yani şu an yok, bunda benzin yok.
Savunuyoruz buna. Kapağı açılana kadar.
Ee, Çok yavaş bir şekilde kapağı açılıyor. Yani bir tık mantıksız aslında diğer kaçışlara göre. Niye direkt açılmıyor?
Ama kanka bu benzin tankı alt, alt üstünde durduğum şey alt, e, aynen.
Kanka bunun mantığını şey olarak mı yapmışlar acaba?
Ümit ne yapıyorsun Ümit?
Hani benzini başkaları dolduruyor gibi.
Kanka ben yukarı çıkamıyorum çünkü orada...
Yanında merdiven var.
Beni s- Güzel.
Nerede lan merdiven?
Onu nasıl öldürdüm lan ben?
Bu taraf.
Aa burada varmış amına koyayım.
Aynen yanında merdiven var kanka.
Niye izlemiyorsunuz?
Ne bileyim neye
Kanka biz uçarak gelmedik ki.
Bir taraftan.
Oğlum bayası bir yanıyor lan bir de zombilerin. Ha çok önemli bir detay vardı. Ben onu göstermeyi unutmadan göstereyim. Bunu aldığımız zaman, bunu taradığımız zaman böyle ittiriyoruz bunu. <laughs> Oyundaki en önemli şeylerden biri.
Bayağı manyak bir detay biliyor musun?
<laughs>
Chucky nerede lan?
Yani.
Jockey geliyor bir yerden de.
Aman tanrım.
Şurada bir yerde vardı ya. Allah. Bunu bir patlatmam yok mu? Gel buraya. Güzel. Boomer var. Boom. Oğlum çok dik gidiyor lan. Silah çok güzel yapmışlar bu arada bu silah. Görüntüsü biraz kötü ama Counter Source'daki silahla görüntüsü hemen hemen aynı değil mi bunun Seyit?
Kanka.
Bu nasıl zıplıyor lan?
Aa at geldi kafama.
Lan!
Burada ben mi?
Charger, Charger.
Evet.
Bu Charger nasıl yeşilden sarıya gitti ya?
Tank geliyor.
Bayağı yarıdaydı. Tank gelecek değil mi? Ee, Molotov bir tek bende mi var? Bende var. Molotov atmayacağım kanka.
Arkadan mı geliyor?
İkinci tanka saklıyorum. Aynen. Nerede? Geldi abi.
Biz görmüyoruz. Şu an biz görmüyoruz.
Taşımı atamadı doğru düzgün.
Geldi.
Ha, ateşe girdi.
Ha kendi ateşe girdi. <laughs> Kendisi girdi.
Harbi.
Öldü, güzel güzel.
Mermi dolduran.
Oh yeah.
Bu birdeki tankın görüntüsünü ben daha çok seviyorum ya. Daha gerçekçi bir görüntüsü var.
Oo. I'm healing.
Oğlum sekmiyor lan silah. Şöyle bir rastgele deniyor mu? Smoker mu var orada? Aa smoker. Asit geldi.
Tam da yerimize attı ya.
Hmm. Smoker var bir tane.
Öldü mü o? Öldü, güzel. Dipçik yok oğlum. Biraz da önüm mü gözüküyor ama?
Bir can bastı.
Bas bas. Şeyin üstünde de basabilirsin.
Lan boomer yanarak geldi kendi kendine öldü.
Güzel. Aynen aynen. <laughs> Hiç şu öldürdü bu öldürdü yazmadı. Bir mermi alim.
Şurada şurada şurada.
Son tank gelecek galiba şimdi. Tam dolduramadım. Ha yok, tankın gelmesine daha biraz daha var herhalde.
Karşıda ya.
Adam sıkıyor ya. Uf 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 nasıl sıkıyor. Uf uf hareketlere bak.
Görüyor musun ya?
Allah Allah. Seyit dürbün kafana girdi. <laughs> Bir sık hele. Tarasana. Tara. Aa, oğlum dürbün gözüne girmiş gibi gözüküyor lan. Hani animasyon düzeltmesi yapılmıştı.
O ne be? Ne oluyor? Ay çekiyor beni.
No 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 diyor. Aynen aldı kanka seni.
Kanka.
Kurtardım seni.
Ben de yakaladım.
Hunter varmış. Güzel. Tank sesi mi aldı?
Tank geldi.
Nerede? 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 Nerede?
Aa gelmedi lan herhalde.
Sesi var ama. Hah geldi. Güzel. Sana geliyorsun değil mi? Aynen. Şunu fırlatma. Bunu fırlatarsan tek yerim.
Öldü.
Şunların yanında çok dolaşmamak gerekiyor. Fırlatınca tek yiyorsun. Bak bunları bunlarla etikleyemiyoruz. Şundan etikleyebiliyorum. Güzel. Bitti sayılır. Hepimiz kaçarız. Seyit, Seyit, Seyit neredesin? Gel gel. Beni sar Seyit, beni sar.
Ne?
Sar beni sar.
Sen niye sen?
Sar oğlum.
Lan, aha, aha. Kim dışarıda lan?
Ne yapıyorsun? Sonuncu tankı da mı öldürüyorsun?
Yo aslında biz girdik.
Ben de girdim. Ha şu ucu geçmemi bekliyormuş. Aa ateş söndü kendiliğinden. Havada havadan söndü galiba.
Aynen.
<laughs> Zombi elini açmış böyle. Nereye gidiyorsunuz lan?
Hmm.
<laughs> Güzel.
Lan.
Eğlenceliydi ya. Bence ben bu bölümü çok seviyorum zaten.
Zevkliydi.
Bayağı zevkliydi bence.
O B.
Güzel güzel. Yere düşme sayısı e, Adam bak Seyit görüyor musun? Senin yüzünden adam üç kere yere düşmüş.
Serhat ben ne düşünmüşüm iki yere.
Oğlum bir dahaki oyunlarda önden
üç tane kullanmışım
İlk
gitmem ben.
ağrı kesici.
yardım Unique sekiz tane kullan.
Önden önden gitme zaten ya.
Seyit ve Berkay beni taramakta.
Molotov. Heh, ona bakacağım şimdi. Takım arkadaşına sıkma şeyini merak ediyorum da. Ben de normalden bir tık fazla sıkmış olabilirim de. Oo, killerde hep en üstte beni yazıyor görüyor musun? Bak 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 bak.
Hadi bakalım. Öldürülen tanklar.
Bak bak bak. Ha bir cadılarda. Ha, abi cadıyı cadıyı Berkay öldürdü diyor var ya, yalana bak.
Durmadı bile ha.
<laughs> Son vuruşu yapmış diye.
Bak takım arkadaşına en az ateş eden de benim adım var.
<laughs> Adam sıkmıyor bile.
Bak görüyor musun bak.
Unique <laughs>
Hadi aa iki ikişer mermi varmış abi.
Buyurun lan.
Berkay <laughs>
Bunu işe bak.
Berkay taramış mı Berkay abi?
Sadece benim
Ay, adam iki katı yapmış. Bu filmin yapımında toplamda bin sekiz yüz otuz dört adet zombi zararı görmüş.
Ben fazla koruyan Serhat korumamış bunu.
İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın. Görüşmek üzere.